Un día bonito lleno de alcohol. Tomar un shot pa' ti, un shot pa' mí, un shot. Un día bonito lleno de alcohol. Tomar un shot pa' ti, un shot pa' mí, un shot. Un shot pa' mí, Larito.
Güzel sütlü bir çay yaptım. Şeyden.
Avokadonun ana vatanında olunca hakkını vermek lazım.
Tropikalikler.
Of.
<laughs> Çok güzel ya. Şeyin bıçak kaşığın temiz mi?
Benim bir tane kaşığım var. Şöyle bir tane papaya aldık. Papaya değil mi bunun adı?
Evet canım.
Papaya meyvesi aldık. Bir tane de avokado aldık. Markette kahvaltılık bir şeyler baktık ama o sırada yol üstünde şöyle bir tane Müslüman e, restorantında çok lezzetli ve güzel kokan, aroması çok güzel kokan bir tavuk ve altında aynı şekilde spicy rice olan baharatlı böyle pirinç pilavı. Bunu Hindistan cevizi sosuyla yapmışlar. Soslu bir tavuk. Bu da deep rice, yani kızarmış tavuk oluyor. Yanında salatasını da veriyorlar. Salatasının yanına ekstradan böyle bir sos veriyorlar. Ya bu sosu ben çok beğenemedim. Yani damak tatlı böyle acı gibi.
Biraz tatlı oluyor.
Hani biz mesela salatada ekşi ararız ya. Bu da yağlı, acılı ee, şey gibi, tatlı gibi yani. O yüzden ben uygun bulmuyorum kendime damak lezzetime.
Ben seviyorum.
Mehtap o yüzden ilave etti. Ben etmedim. Yanına da koyduğumuz avokadoları salatamıza karıştırdık. O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun bir tane.
Hostellerde ücretsiz böyle ekmek veriyorlar. Yanına da bir tane ekmek kızartma makinesi koyuyorlar.
Buzdolabı var. Eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Her zaman muz var. Ve şöyle mandalina. Şu krema var. Kreması böyle hem kahveye konuluyor hem de ekmeğin üzerine sürüp yiyebiliyorsunuz. Şöyle her zaman ekmek bulunuyor taze. Ekmekleri açma gibi sadece ekmek yiyebiliyorsun. Sıcak su, mikrodalga. Her zaman su, kahve, şeker, çay. Turkish tea değil de bu Lipton'un ama bizim, bizim de normalde de kullandığımız çay.
İsterseniz yanında tereyağı falan da var. Ben şimdi Türk usulü bizim bildiğimiz ekmeğin üstüne, yani Türkiye'de yaptığım gibi stilde yapacağım. Ekmeğimizin üstüne şey süreceğim, avokado süreceğim.
Hı hı.
<laughs>
Ekmek hostelimizde ücretsiz, çay ücretsiz, kahve ücretsiz.
Ücretsiz. Çay ücretsiz. Bizim hostelimizde böyle Lipton'un çaylarını falan kullanıyorlar. Ha bir de böyle baharatlar var. <clears throat> Bunda da işte bunda şeker var. Bunda da böyle acı var. Bunun, burada Tay, Tayland'da genelde acı ve tatlıyı çok beraber kullanıyorlar.
Birlikte aynen.
Burasında Tayca yazıyor, burasında da İngilizce yazıyor. Ee, beraber kullanıyorlar. Şöyle, bunda da aynı şekilde galiba. Tuz var bu arada. Tuz, tuz da bu. Ha bunda bunda bu neymiş? Bu da şeker.
Tuz yanında mutlaka veriyorlar.
Tuz mutlaka genelde veriyorlar. Tuz eskiden yoktu. Çok fazla tercih edilmiyordu ama şimdi artık var. Bir de böyle şöyle küçük paketlerin içerisinde bizim bildiğimiz biber turşusu. Acı biber turşusu.
Asansörü çağıracağız değil mi? Çok şanslıyız, beşteymiş.
Şimdi bugün iki tane farklı rotasyonumuz var. Bir tanesi e, biz önce neredeyiz? Krungthon'dayız. Bangkok'un Krungthon bölgesindeyiz.
Otelimizin şeydi, hostelimizin aynen <laughs> aynı hostel.
Krungthon Hostel. Hı E, buraya şimdi burada bir tane Bangkok'taki bir nehir var. Chao Phraya diye geçiyor. ICONSİAM oraya çok yakın. Nehrin e, batı tarafında ICONSİAM var. Sonra tekneyle de Asiatic'e gideceğiz.
Hmm. Hava bugün güneşli. Yağmur sabahtan pıt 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 yaptı ama.
Sen gözlük almamışsın.
Aa, gözlüğüm nerede? Evet, gözlük almadan olmaz. Gözlüksüz olmaz. Gözlüğümüzü aldık. Birazcık da su doldurduk. Yanımıza kahve almıştık. Belki canımız arada ara öğün yapmak ister. Bir şeyler içmek ister. Onu da bedavaya getirmiş oluruz. <laughs> Dışarıda on.
Ha, ne dedik? Düşük bütçeli yani.
Ama aşkım on, yirmi, on, yirmi baht T L derken ooo akşama bir bakmışsın bin baht olmuş bile yani.
Tabii canım, yirmi lira otuz lira da derken ya aynen öyle. bin lira.
O yüzden var, var, varsa imkan kullanacağız.
Ya hostellerde şey yani ekmeğin var, tereyağın var, sıcak suyun var, kahven var. Ondan sonra çayın var. Bu bölgenin Tay çayları, ondan sonra matcha çayı, ne o? Ee, sabahleyin içtik ya ginseng çayı.
Ginseng, aynen o çok güzelmiş. Ben ilk defa içtim. Eğer denemediyseniz ginseng güzelmiş. Enerji de veriyormuş Kadir öyle dedi.
Ginseng evet, G yüz on beş şey yapar. Biraz e, enerji veren bir çay. Şimdi düşünsene, ekmeğini, tereyağını, çayını, çorbanı, bilmem neyini falan düşündüğün zaman aslında otel bayağı bir düşürüyorsun.
Tabii canım, zaten su yirmi T L.
<laughs> Aynen.
Yani su var, sıcak su var.
Kahve olmuş yani burada tamam otuz baht kırk baht da yani dediğim gibi yirmi otuz yirmi otuz biraz düşür, düşürürsek bunları güzel olur yani.
Ya daha uzun, daha mesafeyi arttırmış oluruz.
Evet, o zaman ne şimdi yürüyeceğiz mi yoksa bir vesayete bineceğiz mi?
Harcamalarımız dikkat edelim. Allah aşkım ben diyorum ki ICONSIAM'a buradan yürüyelim. Yaklaşık iki kilometre falandı galiba.
Hı hı.
Ondan sonra iki kilometre yolu
Ben, ben de yirmi yedi dakika falan sürüyor gördüm.
ya dümdüz yürüyeceğiz buradan. Hiçbir şey yapmayacağız.
Hı hı.
O yüzden bizim için avantaj yani girdi çıktı olmayacak. Yavaş yavaş gezine gezine sağa sola baka baka sokak satıcına bakalım. Ondan sonra araçlara bakalım. Pembe taksiler, yeşil taksiler.
Bazen de söyledik ya bir önceki videoda, bazen de akışına bırakmak lazım.
Ya bir de o şehri hissetmek lazım. Şimdi sürekli taşıt kullandığın zaman o ruhu alamıyorsun. Yaşlı dedeleri görüyorsun. Bak arkamızda var bir tane. Ondan sonra teyzeleri görüyorsun, çocukları görüyorsun, onların eğlencelerini görüyorsun. Yani bunları yaşamış oluyorsun bu şekilde.
Ay şunun güzelliğine bakın ama ya. Şunun güzelliğine bakın. O zaman yeni videomuza hoş geldiniz. Başlayalım o zaman.
O zaman ICONSIAM'da görüşürüz.
Bangkok, aynen Bangkok'ta dördüncü günümüz. ICONSIAM'da görüşürüz.
Hello? He?
You know the
No, looking. Look.
look looking เหรอ อ๋อ you notice
Look and here, here. Anlamadı. Arkadaşım geldim göstereyim diye şeyi Şam'ı diyor.
Gel diye göstereyim diyor sana diyor.
Şam'ın şeyini göreyim göstereyim diyor.
Ne göstereceksin?
Şimdi burada şeyler var ya, hep daha önceden duymuştuk. Ee, brokoli satıyorlar. Yani diğer adıyla brokoli. Bunları resmi ve yasal bir şekilde böyle dükkanlarda direkt gelip yiyip içebiliyorsun. Bro- brokoli shop ha? Exotic shop diyor. Saat dokuzla yirmi üç arasında çıkmış. Exotic shop. Böyle bir yerde var. Okey, kapunka. Go. Brokoliyi çok içmiş. Ne dediğimi anlamadı yemin ederim. Looking diyorum, bana bakıyor. I look diyorum, anlamıyor.
Çok enteresan ya. Çok enteresan değil mi aşkım?
Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Adamlar <laughs> havuz yapmışlar.
Havuzun içinde.
İçine ıstakozları koymuşlar. Belki balık da var, bilmiyoruz. Ne çıkarsa bahtına gibi. Çekiyorsun, tutuyorsun, burada pişirtiyorsun, yiyorsun. Bir yine. Ha, bunda bir şey kalmamış.
Fark etmez bebeğim ya.
Şu.
Tamam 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 ver. Ver bana.
Hmm.
Bu tabak dolusu yem veriyorlar. İçinde işte tavuğudur, ciğeridir falan filan, artık şey ne seviyorsa, karidesler ne seviyorsa. Bu tamamı yüz T L, yüz baht yapıyor. Ee, içinden ne tutarsanız bir saat içinde ücretsiz bir şekilde pişiriyorlar.
Saati, burada avlanmanın saati yüz baht.
yüz, evet.
E, oltanı, yemini veriyorlar. Yani yemin için ücret vermiyorsun.
Doğru. Evet.
Bir saat için yüz, yüz baht ödüyorsun.
Evet. Hı hı.
Ne tutarsan pişirtiyorsun, ücretsiz.
Evet, doğru.
Güzel, mantıklı vallahi.
<laughs> Çok enteresan ama Türkiye'de böyle bir şey yok.
Sistem çok iyi. Evet.
Buraya gelirseniz konumunu da aşağıya bırakıyorum açıklama kısmına. İsterseniz barbekü yapabiliyorsunuz. Barbekünüzü ateş ve e, ateş çanağı veriyorlar. Ateş çanağının içine işte çorba, çorba, çorba koyuyorlar. Çorbanın içine istediğiniz etleri ya da balıkları tercih edebiliyorsunuz. Ya da hazır e, yapılmış olarak veriyorlar size. Onlar da böyle iki yüz baht, üç yüz baht falan değişiyor. Akşam gelelim buraya. Ben burayı çok sevdim.
Buraya geleceğiz. Otelimize de çok yakın.
Evet, çok yakın.
O zaman ICONSIAM'a doğru let's go.
Devam hadi. Gidiyoruz.
Akşam için buraya karar kıldık.
Belki karides de tutarız. Ne dersin?
Ya onu da deneyebiliriz.
Evet.
Şöyle çok enteresan. Ha.
Where where you going?
ICONSIAM.
Aç.
First thing you uh, you can walk this way and I go go straight to main road and turn turn left.
Ha?
Okey.
Okay, thank you.
Kapın sokakta, Tayland'da ne zaman neyle karşılaşacağın asla belli değil.
Evet.
Çok sürprizlerle dolu bir şehir, çok sürprizlerle dolu bir ülke.
<laughs>
O yüzden yani videoyu atlatmadan izlemeye özen gösterin. Yani biz şok oluyoruz. Değişik değişik şeyler görüyoruz. Ee, umarım da size de aynı şekilde yansıtabiliyoruz.
Peki sana bir şey soracağım. on yıl önce geldim buraya. on yıl önce ile şimdi değişen arasında bir fark var mı?
Ya geçen videoda da buna benzer bir şey söylemiştim aslında. Her geçen gün kafamda daha çok oturmaya başladı. Ee, biraz daha modernleşmişler. Şehir altyapıları daha iyileştirilmiş, binalar daha iyileştirilmiş. Bunun haricinde insanlarla ilgili daha önceden insanlar daha çok samimiydi, sürekli tebessüm ediyordu, gülümsüyordu, sürekli minnet ediyorlardı. Bir tık bununla ilgili bir şeyim var, serzenişim var. Genç jenerasyon çok minnet etmiyor. Teşekkür ediyorsun, pek fazla umursamıyor.
Telefonla oy- oynamayı tercih, tercih ediyor.
Telefonla oynuyor diyor. Ee, o birazcık benim açıkçası şey yaptı, üzdü yani açıkçası. O sekiz on sene önce geldiğimiz Tayland daha çok insanlar daha güler yüzlüydü, daha samimiydi, daha böyle ilgileniyorlardı. Canım böyle hani bir şey sorduğuna teşekkür, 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 böyle boynun belin, belin ağrıyordu artık teşekkür etmekten. Şimdi bir tık öyle. Sence?
O yüzden e, Bangkok'tan, yani şehir merkezinden biraz kaçmak için kuzeye gideceğiz. Chiang Mai, Chiang Rai tarafına, Pai tarafına geçeceğiz. Orada daha az turist var, daha çok yerel halk var ve daha çok yeşillik, daha çok doğa.
Evet.
E, biz öyle yerlerden hoşlandığımız için iki gün sonra orada olacağız.
Evet. Videolarımızın devamında Chiang Mai'de olacağız.
Ee, ne diyecektim başka? Vallahi gidiyoruz işte. Daha hala ICONSIAM'a ulaşamadık yani. <laughs> Normalde <laughs> yarım saatlik yol. Biz galiba yarım saat kırk beş dakika yolu devirdik sanırım şimdiye kadar.
Doğru.
O yüzden videolarda sürekli yeni şeylerle karşılaşacaksınız. Ee, videolarımıza like atıp abone olmayı da unutmazsanız. Sever, severseniz.
Kapım kap. <laughs>
Kapı kap.
Little sad eyes, don't you cry, 'cause you know. Little sad eyes, love will come, love will go.
Turlar da buraya getiriyor. Çünkü gerçekten Bangkok'a yakışır ünlü bir A V M. Aa, bütün her şeyi bulabiliyorsunuz dediğim gibi. Burada bir timsahtan yapılmış barbekü soslu
Ekmeğe getirin. <laughs>
kalamarı bu şekilde yüksek ateşte kızartmış.
Kalamar.
Midyeler var böyle. Fiyatlar gayet güzel.
Şöyle bir tabak yaptırırsan üç yüz baht. üç yüz lira. İçerisinde ee, ne var? Küçük midyeler ve büyük midyeler var ve şen var. Yani söyleyemedim.
Mısır, midye,
Karides, jumbo karides.
jumbo karides, her şeyi koymuş içine, mix yapmış.
Böyle şekerlemelerde istediğini deneyebiliyorsun değil mi buralarda?
Güzel.
Az önce şurada mangolu şekerlemeler denedim. Bunlar gayet güzeldi yani.
Şu güzel.
Şu çok güzel. En güzeli şu yani.
Yengeçler, midyeler, karidesler. Burası ICONSIAM'ın içi. Böyle sokak lezzetleri. Filla var.
Bizde normalde yiyecek içecek reyonları hep en üst katlarda olur. Burada girişte direkt sokak lezzetleri yapmışlar. Buraya bir tane yüzen çarşı yapmışlar. Temsili bir şekilde. Gondollar var böyle.
O kadar çok kalabalık ki. Şuna bakın. Adım atacak yer yok yani.
Ucu bucağı gözükmüyor.
Alt kat nasıldı?
Az.
Çok lüks. Sokak lezzetlerinin en lüks hali olabilir.
Kesinlikle. Ya <laughs> enteresan. Ya bir giriyorsun hiç yani şey deneyimlemediğin bir ortam ya.
Hı hı.
Bir insan böyle bir şok oluyor ama gerçekten şok olunmayacak gibi değil.
Çok çok büyük bir A V M. Kaç tane mağazası varmış buranın?
bin beş yüzden fazla A V M var.
Evet. Ve en kaliteli olan şeyler var. Mesela arabalarda Porsche'lar falan var. İki, üçüncü katta. Ne bileyim alt katta işte, e, sokak lezzetlerinin en lüks hali var.
Evet. En iyi, en lüks hali.
Ama en ucuz, en ucuz da hali yani. Çok da pahalı değil.
Ortalama mesela dışarıda yediğin altmış baht'a yediğini burada, burada seksen beş.
elli baht, altmış baht. Burada seksen beş beş. Ama çok temiz. Yani inanılmaz temiz.
Her şey standartta yapmışlar burada.
Evet, standart.
Sokak lezzetlerinde, dışarıda sokak lezzetlerinde şunu yok. Porsiyonda mesela şey yok. Hani göz kararı gibi oluyor.
Hı hı.
Burada her şey karides mi mesela böyle abi.
Evet.
Yani şu kadarı yok karidesin. Hepsi aynı.
üç yüz gramsa üç yüz gram, beş.
Hepsi aynı.
Ama ben şunu da seviyorum. Bir tane daha koy ya. Ya da işte dol, biraz daha doldurabilirsin. Mesela dışarıda bunu söyleyebiliyorsun ya da indirim yapabilir misin birazcık falan diyebiliyorsun ama burada her şey standart.
Evet. Burada mesela A V M'nin alt tarafında tamam giriş yemek alanı, bir de canlı müzik var.
Evet.
<laughs> Çok iyi ya. Çok eğlenceli.
Aşağıda biraz sonra dans ederiz.
Evet. Üst taraflar çıktıkça tabii artık böyle biraz da Avrupa esintisi hissediyorsun. Mağazalar, mağazacılıklar, A V M bildiğimiz geleneksel şeye dönüşüyor.
Hı hı.
Tabii dokunuşlar var. Uzak doğu dokunuşları var.
Ama şöyle, şöyle söyleyeyim sana.
Mesela böyle şeylerin üstünde oturuyorsun.
Şu ana kadar gördüğüm, e, A V M'lerin içinde en lüks olanı.
Koltuklar yerine bunlarda oturuyorsun. Evet. Daha modern.
Hadi o zaman devam.
Devam üstleri. Aşkım Bulgari'ye girmek istedim ama <laughs> şuraya girin, girmeye utandım bu halimle.
E, gir.
<laughs> Kendimi çok basfakir hissettim.
Neden? Ne gayet de yakışıklısın vallahi aşkım.
Tay yakarız ama bir şey söylettirmem.
Şuna bak üstündekilere o.
<laughs> Ama adam benden daha yani şey yani böyle ne derler? Presentable takım kravat giymiş.
Takım kravat giy, giyince sen de öyle oluyorsun bir tane.
Bak nehre.
Sportifsin, yürüyen gezgin.
When you're strong, you never ask why. But I have learned to love your weaker side. Little sad eyes. Don't you know
I am right behind you. Don't you see I'm carrying your weight? I'll take your hurt, I'll share your pain, and I'll dry your tears. Little sad eyes.
A V M'nin içinde Porsche'un ne işi var? Karşı tarafta Lamborghini var. Çok iyi. Yani burası gerçekten Icon Lux diye geçiyor. Bu bulunduğumuz yerin adı. Üst katın ismi. Tamamen lüks. Öyle diyorsun da yani Allah gönlümüze göre versin de ha- hayal hayal yani kurmak bedava aşkım.
Herkesin Allah gönlüne göre versin.
Baksana şu Maseratilere ya. Ya her erkeğin, tutkulu erkeğin bir araba sevdası vardır açıkçası. Benim de var. Herkes herkes gibi değil.
Benim de, benim de var, benim de var, benim de var.
Herkes gibi demeyeyim de yani şöyle bir araba yani yakışır be hacı. Maserati'nin güzelliğine baksana, hissiyatı güzel. Kaplamışlar bu arabayı.
Bunu çok beğendik biz. Böyle bu yarıdan kesmişler. Açılıp bu şekilde sergilenmiş.
yedi yüz kırk bin T L. yedi yüz kırk bin baht. Yani yaklaşık sekiz yüz elli bin lira falan yapıyor.
Şurada da fiyatı var. Şurada seri numarası.
Çok güzel.
Ayırttırır bebeğim, seri numarası e, T C sıfır yirmi üç.
<laughs> Ne o ya?
Mehtapçık.
Şey gibi. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası gibi.
Bak tabii. Bizim, benim, ben da, zaten daha önceden ayırttırmıştım.
<laughs>
Öyle yani. Hadi. Şimdi elektronik mağazasında böyle e, süpürgeler var Dyson'ın.
Türkiye'de de var ya. En azından fiyat kıyaslaması yapmış olsun.
Aynen süper olsun, kir olsun. Fiyatı bunun otuz bin baht, otuz bin T L'ye, otuz bir bin, otuz bin, otuz iki bin T L'ye mal oluyor.
otuz bin baht. otuz iki bin lira.
Her modeli var. Ben şöyle hızlıca çekeyim. V sekiz Slim. Fiyatı ise on beş bin dokuz yüz baht.
วันเสาร์อะกูหยุดแล้วมึงก็บอก
Bak şimdi sizin yine kadınların ilgisini çeken şeyler.
Saç kurutma makinesi.
Saç kurutma makinesi var bak mesela burada.
Hı hı.
Böyle kuvvetli yani.
Hı hı. Saç düzleştiricisi. Ben Remington kullanıyorum.
Evet sen kullandın. Ama hani mesela bunlar da Türkiye'de var ya, kullanılıyor ya. Şimdi yeri gelmiş ki aklıma gelmişken söyleyeyim. Aslında bunu diğer mağazada söylemiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Ee, True bizim burada Bangkok'ta kullandığımız bir G S M operatörü. En popüleri bu, her yerde çekiyor ve hızlı. Bir tane daha var ucuz. Aralarında elli baht mı ne oynuyor? Çok az bir para oynuyor. elli lira oynuyor. Ama bu daha iyi. Daha önceki bir seyahatimizde de bunu almıştık.
Alabilmeniz için pasaportunuz yanınızda olması gerekiyor.
Evet.
Ve e, otuz günlük turist kartı aldık biz. Fiyat olarak da üç yüz elli baht, üç yüz elli T L karşılığında.
Doğru. Çok doğru.
Ve internet sınırsız.
İnternet sınırsız. Normalde böyle bir yer çekmem ama burası tuvaletse neyse, devamını siz getirin artık. Şuraya bak. Tuvaletler falan tertemiz yani. Gerçekten tertemiz.
La noche se acabó, pero tengo otra vez contigo. Le doy gracias a Dios siempre. Pasándolo contigo en la playa, devorarte como el sol de la mañana, viajando todo el día sin drama, solo tú y yo. Un día bonito lleno de alcohol. Tomar un shot pa' ti, un shot pa' mí, un shot.
Ay çıkıncaya kadar aşkım gece olmuş oldu.
<laughs> Ya zaman çabucak geçti A V M'nin içerisinde.
<laughs>
Gez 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 gez.
Evet. Çok çok güzeldi ama var ya yani e, bir daha bu deneyimi yaşayabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Yani ben Türkiye'de bu kadar büyük bir A V M ve bu kadar yani büyük lüks kısmında evet büyük büyük de e, lüks de görmedim yani.
Ha, aynen öyle. Büyükleri var canım.
Biz
Şimdi sabahki rezervasyon yaptırdığımız yere gidiyoruz.
seafood yani deniz mahsulleri deneyeceğiz. Daha önce geldiğimizde bir gece pazarına gitmiştik. Orada böyle eldivenlerle işte kovalarla falan satılıyordu. Hatırlamıyorum şimdi tren merkezi muhtemelen orası kapanmış. Ee, aradım şeyden navigasyonundan ama orası çıkmadı. Şimdi burayı bulduk. Bangkok'ta güzel bir yer ve herkesin tercih ettiği bir yer. Ve çok farklı. Bana çok farklı geldi açıkçası.
Ya evet, deniz mahsulleri konusunda bir de böyle aşkım lokal yerler çok iyi oluyor.
Dop dolu şu anda dolmuş hınca hınç.
Dolmuş dolmuş.
Umarım yer bulabiliriz aşkım.
Aynen. Sawadee krap. Two people.
Burası bir restoran, gece marketi falan değil. Bangkok'un merkezindeyiz şu anda. Bangkok'un tam ortasında hostel tuttuk biz. Gerçekten.
Where can I sit?
Aşkım sıra bekleyeceğiz bir tane. Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum. Tüh.
Sırayla alıyorlar. Ben rezervasyon yaptıralım demiştim.
Rezervasyon almıyorlar. Rezervasyon burada bekleyerek oluyor.
Şaka gibi.
Tamam. Okey. Sıra şu an iki, on üç aldık. on bir kişi bekleyeceğiz.
Ama şöyle söyleyeyim size. İsterseniz kendiniz barbekü yapabiliyorsunuz. Ya da yapılmış olanlardan seçebiliyorsunuz. Ama en iyisi barbekü galiba. Gerçekten güzel bir ortam. Umarım lezzetlidir de. Hadi bekleyelim o zaman.
<laughs>
Dans o zaman birazcık <laughs> acıkmamış gibi dans edelim. <laughs>
Yani böyle bir şey yok ya. Bu çılgınca bir şey ya.
İlk defa böyle yemek için sıra bekliyoruz yani. <laughs>
Ama beklediğimize değecek bir şey.
Umarım güzel kokular geliyor. Şimdi e, bu arada çok sıra beklemedik. E, yaklaşık bir on dakikada hemen bizi aldılar ama bizden sonra hınca hınç doldu. Arka tarafta sıra görünmüyor şu anda yani. E, üç yüz elli T L'lik bir tane barbekü söyledik. İçinde e, tavuk, karides, balık ve e, kalamar var. Yanında kola ve e, işte lahana, işte onun haricinde birkaç tane daha yumurta falan sipariş edildi. Hatta getirmek getiriyorlar artık yavaş yavaş servisimi, servisimizi açtılar. Onun haricinde biz noodle söyledik bir tane. on baht o da. Ee, bir tane daha söyledik on beş bahtlık bir tane. Ee, onun haricinde de şöyle soslar getirdiler, getirdiler bize. Acı sos, e, sarımsak, gene maydanozlu, körili şöyle bir sos.
Yalnız sarımsağın ağzını açtın, kokusu buraya geldi. Buram buram geldi.
Heh, geldi şimdi de barbekümüz. Suyuyla beraber. Altında közü var, yanıyor. Suyunu getirdiler ekstradan ilave etmek istersek diye. Kolamız geldi. Bardaklarımıza koyabiliriz. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun o zaman şimdiden.
Olaya gel ya, bu bambaşka bir şey. Böyle fileto edilmiş tavuk, karides, kalamar ve balık.
Ve tereyağı.
Ve tereyağı.
Burada da şu şekilde mantarlar, pirinç noodle, yumurta, lahanalar. Oo aşkım bugün güzeliz bebeğim. Hadi afiyet olsun. Ha, balık da var burada.
Şunlar balık. Şu kalamar ve karides.
İlk önce tavukları yapalım o zaman.
Tamam. O soya filizleri çok lezzetli. Değil mi? Lezzet patlaması yaratıyor. Kırt kırt ediyor, çok güzel.
Tıka basa doyduk vallahi, çok güzeldi. Ama balığın üstüne tatlı yemek lazım. Helva da bulamadık. O yüzden şöyle Hindistan, Hindistan cevizli dondurma, e, vanilyalı ve çikolatalı dondurma.
Ne aldın?
Yanında da şöyle jeller var.
Ne kadar ödedin buna?
yirmi beş T L. İki top koca koca.
Şuna bak, kocaman avucunu dolduruyor. Çok gelen var, o yüzden yemeğimizi yedikten sonra havuz keyfi yapıyoruz değil mi? Havuz başında keyif yapıyoruz.
Balık tutanlara bakıyoruz. İzliyoruz.